Shawty gon' get that paper. Shawty gon' rip like razor. Shawty got with that flavor. Got my tits and makeup. Yeah, pay her.
Allah belanızı versin. Just kidding. Aşko ya bu filtreler ben Android kullanıyorken o kadar güzel duruyordu ki bende. Şimdi aşkım güneşe kıçını yeni açmış mirketler gibi gözüküyorum. Şu halime bak. Filtrede bak şimdi. Look at that. Oh my god. Ben de geldim aşkım, kuaförden falan çıktım. Kendime zaman ayırdım. Allah belanı versin seni. O yüzden maillerimi kontrol edeceğim. Siz mail. Oh my god. Yes. Everyone contact me. Yeah. Aşk size bir şey diyeceğim. Az önce astrolojiyi izledim. En şanslı burç 2021'de kova olacakmış. <laughs> Eski sevgilim kova burcu, Allah belasını versin. İnşallah böyle bir şey olmaz. Yemin ediyorum hırsımdan çatlarım, götümü yırtarım aşkım. Harika bir hayat olursa. <laughs> Bilmiyorum, içime oturmaz değil aşkım. Okey yani Allah herkese iyilik versin. Herkesin iyiliğini düşünelim ama bu kadar da olmaz. Gelsin ağzımıza sıçsın hiç değilse. Biliyorsunuz ki Mika, <laughs> nasıl para kazanıyorsun? <laughs> Ne kadar para götürüyorsun? Ben dedim ki tamam artık bunu bir açıklayayım falan. Aşkım ben dedim ki o zaman hadi her şeyi konuşalım. Bir tane de application var böyle kırmızı bir. İnsanlar iş falan buluyor. Bilgisayar başına yemin ediyorum parmaklarım birbirine kırıldı. Çıkardığım sesi görmeniz lazım. Belki de çoğunuz izlediniz, anladınız mı bazı sitelerde. Film yani kumar yani, anladın mı? Her şey olabilir. Banka hesabı falan veriyorsun. Para yazmış. Sana Cumhuriyet altına aldım. Adresini yazar mısın, yollamak istiyorum. Adam geliyor bağırıyor çağırıyor, dükkanı dağıtıyor. Aşkım arkadaşım oturduğu yerde altına sıçmış. Aşkım altını doldurmuşsun. Ay aşko bu tavandaki de ne? Yes, just kidding. It's my video girl. <laughs> Aşkım yeni videom. Daha doğrusu dün yayınlamış olduğum rakakalı, entrikalı, basitliğin had safa olduğu videom. Linki bir...
Hayatlarının prenslerini, Hayatlarının prenseslerini bulacaklar.
Evet.
Bekar olanlar.
<laughs> Ay bu kadın benim.
Evet tabii.
Ay hangi burçlar merak ediyorsunuz değil mi? Biraz
Şimdi aşkım, ay bismillah Matrix'e benzedim yine. Oyunculuk hakkındaki bilgilerimi almak istedim. <laughs> O yüzden ben dedim ki akşamüstü patlaması azgınlığı yaşayıp kendini klaba atıp zengin erkeğin gözünde olan kız tiplemesi yapmak istedim aşkım. Bilmiyorum, erkek de olabilir. Oh yes, partners girl. Oh Cenker yapma. <laughs> Aşkım malikalar. Şimdi diyeceksiniz ki Miko fotoğraf neyin nesiydi öyle durduk yere niye öyle bir şey yaptın? Yine burnundan içeri kolonya mı sıktın diyeceksiniz. Hayır aşk, öyle bir şey yapmadım. Fındık vagina gibi olan sabrıma yine ıslak çorap sokmuşlar gibi hissediyorum. Şimdi ciddi ciddi konuşacağım. Aşko. Alarm verin aşkım, hayır endişe yapmayayım dedim ama sıçacağım. Aşkım benim böyle konuştuğum herkes niye böyle gerizekalı çıkıyor? Sabrım zorlanıyor. Ne oldu biliyor musunuz? Aşkım birkaç gün bir... Ay bu kadar eşeğe vermeyeyim, storylerimi izliyorlar. <laughs> Ama neyse anlatayım, izliyorsa izlesin. Zaten olan olmuş zaten. Bir laf var şimdi söyleyeceğim aşkım da. Burada RTÜK varmış gibi davranıyorum. Aşkım yani... Aşko kısacası. Hercules, Hercules işte yaşasın Herkül, yeni bir gezegen buldum dedim. Yok aşko. Ya benim anlamadığım bir insan nasıl kendini böyle başında... Niye böyle bir şey kalkışıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Ya bak ciddi konuşuyorum. Tanıştığınızda kendini o kadar farklı tanıttı ki. Ya şu an bakıyorum bu ilişki konusunda da değil, arkadaşlık konusunda geçerli bu arada. Hem arkadaş hem ilişki kafasında. Ha bakıyorum. Aşko bu tarafa 35'lik şişe koymuşsun, bu tarafa 5 santimlik cetvel, düşünsene 5'e değil, devamını biliyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Ulan insan Seda Sayan'ın dediği gibi bir iki soytarı vardır. Bunlar iki kişilerdir. İkiyi geçmez. Devamını biliyorsunuz, küfür etmeyeceğim.